Yukarıdaki tabloda bir müzenin son 4 yıl içindeki ziyaretçi sayıları gösterilmiş. 2016 yılında müzeye kaç kişi daha ziyaret etseydi 2018'deki ziyaretçi sayısına eşit olurdu? Yani kısacası aradaki farkı soruyor. 2018 ve 2016. Çıkaralım. 62.019'dan 52.814'ü çıkaracağız. Çıkaralım. 9'dan 4 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. 0'dan 8 çıkmaz. Elden aldık. Burası 1 kaldı. Burası 10'a geçti. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 2 çıkmaz. Bu da yine elden aldı. Burası 5 oldu. Burası 11 oldu. 11'den 2 çıktı 9. 5'ten 5 çıktı 0. 9205 ziyaretçi daha gelseymiş eşit olacakmış. Cevap C şıkkı. Yukarıdaki tablo bir müzenin son 4 yıl içindeki ziyaretçi sayılarını göstermektedir diyor. Sorumuz 2017 yılındaki ziyaretçi sayısı 2015 ve 2018 yılındaki ziyaretçi sayılarının farkına eşittir. Yani 2018'den 2015'i çıkaracağız. 2017'yi verecek bize. Hatta yazalım işlemimizi. Sonra cümlemize devam edelim. 36.973'ü çıkaracakmışız. Tamam, bu 2007'yi verecek. Sonra buna göre 2017 yılındaki ziyaretçi sayısı 2016 yılındaki ziyaretçi sayısından kaç eksiktir? Yani bu farkı bulduktan sonra bir daha 2016'dan çıkaracağız. Çıkaralım hemen. 9'dan 3 çıktı 6. 1'den 7 çıkmaz, ele gittik. 10'da da yok. 1 yana gittik. Burası 2 idi, 1 kaldı. Buraya verdik 10. O da yana verdi. Şimdi burası da 9 kaldı. Burası da 11 oldu. 11'den 7 çıktı 4. 9'dan 9 çıktı 0. 1'den 6 çıkmaz. Elden aldık. Burası 5 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 6 çıktı 5. 5'ten 3 çıktı 2. 25.046 yani 25.046 olarak bulduk. Ne diyordu? 2017 2016'dan ne kadar eksiktir diyor. O zaman 2016'dan 2017'yi çıkaracağız. Çıkaralım. 52.814'ten 25.046'yı çıkaracağız. Çıkaralım. 4'ten 6 çıkmaz, elden aldık. Burası 0 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 6 çıktı 8. 0'dan çıkmaz, elden aldık. Burası 7 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı 6. 7'den 0 çıktı 7. 2'den 5 çıkmaz, elden aldık. Burası 4. Burası 12 oldu. 12'den 5 çıktı 7. 4'ten 2 çıktı 2. Cevabımız 27.768 olacak. Şıklara bakıyorum. B şıkkı doğru cevaptır. Bir tiyatro gösterisi için bilet fiyatları şu şekildedir. Çocuklar 7 lira, yetişkinler 12 lira. 4 öğretmen, 24 öğrenci beraber bu tiyatroya gidip bilet almışlardır. Buna göre biletler için toplam kaç lira ödenmiştir? Hemen ayrı ayrı hesaplayalım. Çocuklar 7 TL ödeyecekti. 24 tane öğrenci gelmiş. 7 ile çarpacağız.
7 kere 4 28, elde 2. 7 kere 2 14. 2 ekle 16. Yani öğrenciler için 168 TL ödenecek. Yetişkinler 12 liradan 4 kişi gelmişler. 4 öğretmen 12 çarpı 4 yapacağız. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. 48 lirada öğretmenler ödeyecekmiş. Toplam tutarı soruyordu. 168 artı 48 yapıyoruz. 8 8 daha 16, elde 1. 6 4 daha 10, 1 ekle 11, yine elde 1. Bunu da ekle 2 yapar. 216 TL'ymiş. B şıkkı doğru cevaptır. Bir okulda 14 sınıf ve her sınıfta 32 öğrenci vardır. Nakil işlemleri sonucunda okula 42 öğrenci gelmiş, 64 öğrenci ayrılmıştır. Bu durumda okuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle şu an kaç kişi var bir onu bulalım. 14 çarpı 32 yapıyoruz. 2 kere 4 8, 2 kere 1 2. 3'e geçiyoruz. 3 kere 4 12, elde 1, 3 kere 1 3, 1'e ekle, elde ekle 4 yapar. Toplayalım. 8 aşağı iner, 2 2 daha 4, 4 de aşağı iner. 448 öğrenci şu an varmış. Ne diyor sonra? Bakın 42 öğrenci gelmiş diyor. O zaman bunları ekleyeceğiz. Gelen öğrencileri ekleyeceğiz. Ekleyelim. 8 2 daha 10. Elde 1. 4 4 daha 8, elde ekle 9. 490 öğrenciye çıkmış. Sonra 64 öğrenci de ayrılmış. 490'dan 64'ü çıkaracağız. 0'dan 4 çıkmaz. Elden aldık. 10'dan 4 çıktı 6. Buradan aldığımız için burası artık 8 olarak kaldı. 8'den 6 çıktı 2. 4'ü aşağıya indiriyoruz. Son durumda 426 öğrenci kalmış. Cevabımız D şıkkı. 2 kilo elma ve 3 kilo portakal alan bir müşteri 13 TL ödemiştir. Elma ve portakalın kilogram fiyatı doğal sayıdır. Portakalın kilogram fiyatı elmanın kilogram fiyatından 1 lira fazla olduğuna göre 1 kilo elma ve 1 kilo portakal kaç liradır? Bakın o zaman test edeceğiz. Bakın elma diyoruz. 2 TL 2 kiloymuş. Portakalı P harfiyle gösterelim. O ise kaç kiloymuş? 3 kilogrammış. Toplam ödediği tutar da 13 TL'ymiş. Şimdi test edeceğiz. Ne diyordu bakın? Portakal elmadan 1 lira fazla fiyat olacak. Denersek mesela biz elmaya 2 lira dersek 2 çarpı 2'den 4 lira öder. O 1 lira fazla olduğu için buna 3 lira deriz. 3 çarpı 3'ten 9 lira öderiz. 4 artı 9'dan 13 lira. Evet, ilk denemede bulduk. Tamamen tesadüftü. Mesela elmaya burada olmasaydı, mesela bu sonuç yanlış çıksaydı bu sefer elmayı 3 lira deneyebilirdiniz. 2 çarpı 3'ten 6 lira. Elma 3 liraysa portakal 1 lira fazla olacak. 3 çarpı bu sefer ona 4 lira diyeceğiz. 3 kere 4 12 lira diyecektik. Toplayınca 13'ü bulmaya çalışacaktık ama biz zaten ilk denemede 13'ü bulmuştuk. Demek ki buradan da yola çıkarak ne dedik? Şöyle şurayı sileyim öncelikle. Elmanın fiyatı 2 TL, portakalın fiyatı 3 TL'ymiş. Tamam, bize de birer kilosunun toplamını soruyordu. 2 ile 3 toplarsak 5 TL olacak. Cevabımız C şıkkı.
Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerin yıllara göre sayıları verilmiştir. Buna göre 2016, 2017 ve 2018 yıllarında toplamda en fazla hangi üründen üretilmiştir? O zaman bütün hepsini tek tek hesaplamamız gerekiyor. Önce A ürünüyle başlayalım. Tekrar yazmayıp burada toplayalım. Sayıları toplayacağız. 1, 8 daha 9, 9 ekle 18, elde 1. Burada yazalım. 1, 1 daha 2, 2 ekle 4, elde ekle 5. 0, 7, 0, 7. 5, 1 daha 6, 6 ekle 12. Bu sefer elde 1. 4, 4 daha 18, 4 daha 12, 1 de elde 13. Burası 132.715'miş. İkinciye geliyorum. Yine aynı şekilde toplayalım. Alan biraz küçük ama tekrar yazmaktan daha iyidir. 5, 1 daha 6, 4 ekle 10. 10'un 0'ı elde 1. 1, 6 daha 7, 7'ye 5 ekle 12, elde ekle 13, yine elde 1. 1, 5 daha 6, 6 ekle 12, elde ekle 13, yine elde 1. 9, 4 daha 13, 8 ekle 20, 1 ekle 22. Bu sefer elde 2 var. 3, 4 daha 7, 7'ye 4 ekle 11, elde 2 vardı 13. Bize en fazla olanı soruyordu bu arada. Şu aradaki yazıları sileyim. Bunları karşılaştıracağız. Şu an 132.758, 132.730. Demek ki A en fazla şu an. B elenmiş oldu. C'ye geliyoruz. Aynı şekilde toplayacağız. 7, 4 daha 11, 0 ekle yine 1'dir. Elde 1. 0, 4, 0'ı toplarsak 4, elde ekle 5. Elde kalmadı. 1, 2 daha 3, 3'e 4 ekle 7, 751. 3, 3 daha 6, 6 ekle 12, elde 1. 4, 4, 4, 12 yapar, 1 ekle 13. Bu da 132.751 çıktı. A şıkkı kaçtı bakın? 758'di. Yani şu an A şıkkı hala en fazla. C'de elendi. D'ye geliyoruz. Burada bize cevabı verecek. Şöyle şuraları silelim. D şıkkı yine toplama işlemi yapacağım. 3, 1 daha 4. 4 artı 0, 4. 0, 0, 0, 0'dır. 7, 1 daha 8, 9 ekle 17, elde 1. 2, 5 daha 7, 7'ye 4 ekle 11, 1 ekle 12, yine elde 1. 4, 4, 4, 12, 1 ekle 13. Bu da ne çıktı bakın? 132.704 çıktı. Yine A'dan küçük oldu. D'de elendi. Evet, en fazla olan A şıkkıymış. 132.758 çıkıyor. Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerinin yıllara göre sayılarını vermektedir. Sorumuza bakalım. 2018 yılında en fazla üretilen ürün aynı yıl en az üretilen üründen kaç adet fazladır? O zaman 2018 yılındaki en az ve en fazla ürün sayısına bakalım. Bunu yaparken binler bölümünden bakarak başlayabilirsin. Bakın bu 46.000, bu 48.000, 46.000, 44.000. Yani en çok olan 48, en az olan 44.900 olacak. Aradaki farkı soruyor. 48.654'ten 44.900'ü çıkaracağız. Çıkaralım. 4'ten 0 çıktı 4. 5'ten 0 çıktı 5. 6'dan 9 çıkmaz. Elden aldık. Burası artık 7'ye döndü. Burası 16'ya döndü. 16'dan 9 çıkar 7. 7'den 4 çıkar 3. 4'ten 4 çıkar 0. Cevap 3754 D şıkkı oluyor. Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerinin yıllara göre sayılarını vermektedir. Sorumuza bakalım. 2017 yılında bu 4 üründen toplam kaç adet üretilmiştir? Yani 2017 yılının toplamını soruyor. Hemen 2017 yılına bakıyorum. A ürününden 41.718 üretilmiş. B ürününden 44.561 üretilmiş. C ürününden 43.244 üretilmiş. C ürününden 45.101 üretilmiş. Toplayalım. 8 bir daha 9, bir de burada 10, 4 de burada 14. 14'ün 4'ü elde 1. Burada 6 ile 4 topla ikinci sırada 10, bir de yukarıda var 11, bir de elde var 12. Yine elde 1. 7 5 daha 12, 2 ekle 14, 1 ekle 15, elde ekle 16. 16'nın 6'sı yine elde 1. 1 4 daha 5, 3 ekle 8, 5 ekle 13, 13'e elde ekle 14. Yine elde 1. 4 4 4 4, 4 tane 4 16, elde ekle 17 yapar. Cevap 174.624 olacak. A şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerinin yıllara göre sayılarını vermektedir. Sorumuza bakıyoruz. Tabloda yer alan ürün sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlandığında bu 3 yıl içinde üretilen hangi ürünün sayısı diğerlerinden farklıdır? Yani burada gördüğünüz bütün sayıları yüzler basamağına yuvarlayacağız, sonra toplayacağız. A, B, C, D'den hangisinin sayısı toplamı farklı çıkıyorsa cevabı verecek. Biraz uğraştıracak bir soru. Hemen başlayalım. A ile başlıyorum. Bakın 2016'da 45.011. Yani şuradaki sayının nereye yakın olduğuna bakacağız. 0,11 sayısı 0'a mı yakın, 100'e mi yakın? Aşağıya daha yakın. O zaman bunu 45.000 olarak alacağız. 718 sayısı 700 ile 800 arasındadır. 700'e daha yakındır. O zaman 41.700 olarak alacağız. 0,29 sayısı da yine aşağıya daha yakındır. 46 00 olarak alacağız. Toplayalım. 3 0 0 7 var burada sadece. 5 1 daha 6 6 topla 12 elde 1 4 4 4 12 yapar. 1 de elde 13. A şıkkı 132.700 çıktı. B'ye geliyorum. Aynı işlemi yapacağız. 115 sayısı aşağıya yani 100'e yakındır. 39.100 yapıyorum. 561 sayısı 500 ile 600 arasındadır. Yukarıya yani 600'e daha yakındır. 44.600 yazıyorum. 654 sayısı da yine yukarıya yani 700'e yakındır. 48.700 diyoruz. Toplayalım. 0 0 0 yapar. 3 tane 0 0 yapar. 1 6 daha 7 7 ekle 14. Elde 1.
9 4 daha 13, 8 ekle 21, bir de burada 22, bu sefer elde 2 var. 3 4 4 ne yapacak? 11, 2 ekle 13. 132.400 çıktı. Bakın cevaplarımız ya A olacak ya B olacak. Çünkü ikisi de birbirinden farklı çıktı. C şıkkına bakıyoruz. 107 sayısı 100'e yakındır. 43.100 yazıyoruz. 244 sayısı 200 ile 300 arasında 200'e yakındır. 43.200 yazıyoruz. 46.400 sayısı zaten tam 400'de olduğu için bunu direkt alıyoruz. Toplayalım. 0 0 0 yapar. 3 tane 0 0 yapar. 1 2 daha 3 4 ekle 7. 3 3 6 6 ekle 12'nin ikisi. Elde 1. 3 tane 4 12 1 ekle 13 yapar. 132.700 çıktı. Bakın A ile C aynı çıktığı için cevap B şıkkı diyoruz. Bu arada isterseniz D'yi de hesaplayalım birlikte. O da kalmasın. O da 132.700 çıkacak. Bakalım ha. Burası 700. 703 olduğu için 700 ile daha yakın zaten. Hemen görmüşsünüzdür. 42.700. 101 sayısı direkt 100'e yakındır. 45.100. 900 sayısı tam 900'de zaten onu yuvarlamaya gerek yok. 44.900. Toplayalım. 3 0 var. 3 0 var. 7 1 daha 8 9 ekle 17 elde 1. 2 5 daha 7 4 ekle 11 1 ekle 12 elde 1. 4 4 12 1 ekle 13. Bakın bu da 132.700 çıktı. Farklı olan B şıkkıymış. Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerin yıllara göre sayılarını vermektedir. Bu 3 yılda üretilen D ürününün toplam sayısı A ürününün toplam sayısından kaç eksiktir? Yani aradaki fark bulacağız. Önce A'yı bir hesaplayalım. Şimdi 6 6 yapacağım ama sığmadığı için buraya tekrar alacağım. 45.011 2016, 41.718 ve 46.029 yazıyoruz. Toplayalım. 1 8 daha 9, 9 da burada 18. Elde 1. 1 1 daha 2, 2 ekle 4, elde ekle 5, elde kalmadı. 0 7 0 7 yapar. 5 1 daha 6 6 ekle 12, elde 1. 4 4 4 12 yapar. Elde ekle 13. 132.758 A'ymış. Hemen D'yi de hesaplayalım. D diyoruz. D ilk yıl 42.703'müş. Bunları da maviyle yazalım karışmasın. Hepsi aynı düzende gidelim. 42.703'müş. İkinci yıl 45.101'miş. Üçüncü yıl 44.900'müş. Toplayalım. 3 1 daha 4 0 yaz 4. 3 tane 0 var. 7 1 daha 8 9 ekle 17 elde 1. 2 5 daha 7 4 ekledim 11 elde ekledim 12 yine elde 1. 4 4 daha 8 4 ekle 12 elde ekle 13 yaptı. Ne kadar eksik demişti. Bunları birbirinden çıkaracağız.
A sayısı daha büyük olduğu için A'yı çıkaracağım. A 132.758, D ise 132.704 yapıyor. Çıkaralım. 8'den 4 çıktı 4. 5'ten 0 çıktı 5. 7'den 7 çıktı 0. 0 hepsi aynı olduğu için 0. Neymiş cevap? 54 eksikmiş. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki tablo bir fabrikada üretilen ABCD ürünlerinin yıllara göre sayılarını vermektedir. Sorumuz 2016 yılında en fazla üretilen ürün ile en az üretilen ürünün sayıları toplamı kaçtır? Hemen 2016 yılına geliyorum. Binler bölümüne bakarak karar verebiliriz. 45.000, 39.000, 43.000 ve 42.000. En az ve en fazla diyordu. Buradan baktığımızda 45.000 en fazla, 39.000 ise en az oluyor. Bunların toplamını soruyor. 45.000 011 yani 45.011, 39.115 diyoruz. Toplayalım. 1 5 daha 6, 1 1 daha 2, 0 1 daha 1, 5 9 daha 14, elde 1, 4 3 daha 7, elde ekle 8 yapıyor. Cevap 84.126 C şıkkı oluyor.